Ha.
Şu an çekiyor.
Vay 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 vay. Kar fırtınası ha.
Ee,
Ulan gitgide de içine dalıyoruz.
öyle görünüyor.
Ee valla kuş gitti.
Yok yok, kurtuldu.
Ha, valla nereye gittiyse gitti. Bir tane kuş götürdük.
Bak ya. Karşıdan arabalar geliyor. Demek orası şey şeylidir ha.
Ama ora belki buradan daha güzel. <laughs> Şuraya bak, korkunç ya. Sis lambalarımız yanıyor. Ee, yazın burada keyif çatıyoruz, hadi gelin. Ana bu ne lan?
Allah kahretsin.
Ulan direkten başka hiçbir şey görünmüyor.
İşte Allah'tan direkler görünüyor ya, görünmezse.
Ha. Bak bunun etkisi oluyor ha. Engelliyor karın gelmesini. Demek ki bak onları yapmasalar var ya.
Ee, e, tabii canım, burada dolardı.
He ya. Oo.
Allah, tam buraya bakım evi yapmışlar.
Ha.
İyi yere yapmışlar.
Zaten.
Bir an önce ulaşabilmek için.
Aynen. Kayseri il sınırı yazdı mı? Yok.
Ortalama hız tespiti yazıyor.
Çekiyor mu bu?
He, hala çekiyor. Bir
Ha, Kayseri il sınırı yazdı.
buraya doksan diyor ya.
He?
doksanla gidebilirsin diyor.
Biz de doksanla gidiyoruz bu karda kıyamette.
He.
Ha bak Kara Halka. Dedim ya o. Kayseri'nin son köyü buradan gelirken. Bu ne ya?
Sakin sakin hızını düşür.
Şey hava güzel, hava beş, eksi beştir, eksi beş buçuk.
Ama şeydir, fırtına var ha.
He ya, kar fırtınası var.
Ha, buraya atladık da yolun
Ya işte uzun yayla dedikleri burasıdır.
yolun en pis yerinde kurtuluyoruz.
O düz yer geliyor, orada da ora acayip kar tutuyor, orası da kar tutuyor. Yazın baktığında var ya buralar dümdüz yol diyorsun, buradan daha güzel yer mi olur? Kışın da böyle.
Yazın cenneti, kışın şeyi, gazbeti.
Ha. Hı.
Oy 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 oy
Yavaş, sakin. Basma frene, basma.
oy. Hiçbir şey yapmadım.
Bismillah. Bismillah, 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 bismillah.
Allah yok.
Oh!
Aha.
Dur kalk kızım, kalk.
Tamam bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Ne oldu?
Bilmiyorum kendini. Hızlı girdik.
Mama, mach mal kurz Pause irgendwo. Bleib mal kurz stehen.
Bir şey yok.
Ich muss kurz irgendwo.
Şu anda burada pauza yapamayız kızım.
Yok yok burada olmaz. Burada olmaz kızım.
Ich muss irgendwo Wasser trinken oder so, aber du musst irgendwo stehen bleiben.
Hı. Orada su var bak bu şeyin içine aç orada.
Sen uykudan uyandın.
Papa.
Hı.
Bir şey yok, bir şey yok kızım, bir şey yok, bir şey yok.
Bir şey yok kızım. Hı. Al, al bundan iç.
Şükret yavrum, şükret ha.
Şükür, şükür, şükür. Kimsede bir şey yok.
Şükür bak bize bir şey olmadı. Ha. Bir şey yok kızım. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Al. Hadi o kızım.
Ha.
Ondan iç. Dur, burada su var mı su? Direkt su yok ha.
Aber ich stopp da irgendwo.
Tamam bir şey yere gel.
Şimdi burada duramayız, burada duramayız, donarız burada.
Burada insan donar. Çok soğuk, çok kötü.
Ha.
Ne oldu birdenbire buna şey kaybettin ya?
İşte hızlıydı, ben şey ettim, fren yaptım, tutmadı.
He. Önde ne var ne yok onu da bilmiyorum.
He. Yo Allah'a şükür, yo hele dur da arabaya ne oldu bilmiyoruz.
He.
Burada bir şey göstermiyor.
He, bir şey değil, sakin. Yavaş git abi. kırk ile elli ile git. Orada sen gizli, yol dibi, kar dibi buzlanmaya denk geldin ha.
Yol dibi, he, he, vallahi ona denk geldik. Allah'a şükür ya uçurum uçurum yoktu.
Ne sen koyuyorsun? Sen şeyi de şey ettin, yine de ne ettin kurtaramadın.
Olmadı, olmadı bir şey.
Ha, buralar olsa yoldan çıkardık. Gel ki daha buradan ne, nereye gider?
He.
Yine şükür o şeye denk geldi.
Yo Allah'a şükür, şükür olsun.
Selam Nuri.
Sen anladın. Korkma kızım, bir şey yok.
Korkma kızım, bir şey yok.
Bir şey yok ha bak. Gidiyoruz.
Sağ salim gidiyoruz.
Su içtin, onu al biraz iç. Araban neresindeydi?
Önü biraz değdi, yanı artık kurtardı mı sanki götü, yani işte dön.
Baba, fahr mal ein bisschen langsam, Baba.
Yo biz yavaş gidiyoruz kızım, çok yavaş.
Yavaş gidiyoruz zaten, yavaş gitmeseydik.
Yavaş gitmese o daha kötü olur.
Milme de Milme de O çiğ ha ona.
Ne? Allah Allah.
Arkadaş çiğ. Bir şey var mı?
İçeride bir şey olsa buraya yazar. İçeride bir şey yok inşallah. Karoseri ise karoseri. Bana ne oldu yapacak bir şey.
Allah Allah.
O uykudan kork, birden uyandı korktu ha.
Sen birden uyandın korktun kızım, bir şey yok Allah'a şükür ya.
Boah, ich habe doch gesehen, wie wir uns gedreht haben.
Tamam.
Tamam tren ama bir daha geri döndü.
Wäre hinter uns ein Auto, hätten wir einen Unfall gemacht.
Ben anlamadım, bir anda sen dedin gidiyor.
Durmadı.
He?
Fren ne fren tuttu ne şey oldu.
Sen sen frene dokunmayacaksın ha.
Karışmadım.
He?
Olmadı yine olmadı. Frene dokunmayla şey alakası yok.
Dokunduğun anda da zaten kendini kaybediyorsun.
Ya ya.
Şey yapma, yavaş.
E, eksi altı yavaş gidiyor.
Aynı orada tabi pey pey tabi sen hocam hepsi.
Ne ne burada bir şey yok.
Teker tarafı.
He?
Teker tarafı falan bir şey yok değil mi?
Hey Baba, warum ist das vorhin passiert?
Yok yok bir şey yok. Ne?
Warum ist das vorhin passiert?
Kızım dipte şey oluyor, buz oluyor ha, biz onu görmedik ya. Karın dibinde buz oluyor ya.
Ja.
Kaydı, das ist gerutscht.
Kaydı.
Aber wie, wir fahren doch sowieso nur geradeaus.
Ne?
Wir fahren doch aber die ganze Zeit geradeaus.
Ora viraj vardı ha, o virajı şey edemedik.
Atlatamadım biraz.
Ya.
Wie wieder? Was ist das?
Das war Dings hier Kurve. Das war scharfe Kurve, wir haben nicht gemerkt.
Pınarbaşı bak aynen ha. Ben aklımdan geçti ha.
Yani uzun yayla aynen burasıdır bunun.
Şey herhangi bir sinyal vermiyor değil mi araba?
Yok arabada şu anda bir şey yok.
Hiçbir lamba yok.
Yok. Hiçbir lamba şu anda yok. Yok olsa verir, hiçbir tane yok.
Dikkat et. Aşırı sola yakın gidiyorsun. Gerçi ne yap?
Buraya.
Evet.
Yok yok. Tam ortalamış.
Hoca çağla. <laughs> Evet.
Ezon zon. Tam ortalamışız ya. Niye Allah'a şükür la uçuruma uçuruma gelseydi ben tutamazdım ha.
Oğlum Tom, Tom C'yi. Evet.
Kur'an giderdi de gider.
Tom, Tom, Tom C'yi de Allah'tan ki abi çiğ yolu.
Eee. Aman ya kış da içi.
Hı?
O kış da
Niye de, de abi en evet ya. Direkt pırnık ya abi ilk şey daha. Direkt pırnık abi.
Allah Allah. O zaman ne, ne varsa önde var.
O önde korkuluk morkuluk çiğ ya tamam işte.
Ya valla onlar kırılmıştır. Tekere batan matan öyle şey olmazsa yarın Fatih kulüp yerşim.
Eyvallah.
Bakarız Allah.
O kayarak gitti ya. Voruz yine bile vor bir bak.
İyi iyi.
Voruz beni tepeşti.
Yavaş yürü. İnsan fark etmiyor ha, bak seksenden.
İşte şerefsiz iyi yol tutuyor, ondan sonra da birden şey atıyor. Tıvan onu ya, tıvan aslında yavaş, iyi yol tutuyor, yavaş gittiğini hissediyorsun.
Yer pis ya. He ya. Yavaş gidelim ya, elli ile elli ile. elli de fazla. Bura dümdüz ha.
Evet.
Sen şeyden bak böyle dümdüz.
Bak önümüzde de bir kamyon çıktı.
Hı.
Hadi gözüm hadi.
Yavaş gidelim. Hepsi bu.
Bunlar buraya girmesi yasaktı.
Ne bileyim, bu ara yollardan yollardan gelmiştir.